Yargıtay'ın resmi gazetede yayınlanan yeni iştihadıyla emekli maaşlarına kredi borçları nedeniyle bloke konulmasının önü açıldı. Milyonlarca emekliyi ilgilendiren bu gelişmeyi değerlendireceğiz. Avukat Hadi Dündar uzaktan bağlantıyla yayın konumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk öyle yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Şimdi bu karar ne demek? Bundan sonra emeklilerin maaşına bir bloke konulabilecek mi borçlarından dolayı? Şimdi şöyle önümüzde bir yargıtay kararı var yani iştahatları birleştirme yani bir gelen sorulun bir kararı var. Bu karar bize şunu gösteriyor. Şimdiye kadar aynı konularda ya da işte farklı dairelerde aynı dairelerde birden fazla farklı farklı kararlar çıktı bugüne kadar bu konuyla ilgili. Onun için bir başvuruyla oradaki... Ee, hukuki belirsizliğin giderilmesi adına daire bir karar verdi. Burada dağınıklık ve keyfiliğin önüne geçmek için hukukun işte burada bir boşluk varsa bu boşluğun doldurulması bir de e, bu hangi kararın bağlayıcı olduğu ile ilgili çünkü yargıtan verdiği kararlar takdir edersiniz ki emsal kararlardır. Burada hangisini emsal alacak ilk derece mahkemesi ya da istilaf mahkemeleri e, kafaları karışacağından dolayı burada büyük genel kural yani iştahatları birleştirme kurulu bir karar verdi. Tabii bu kararın içeriğinde iki önemli nokta var. Birincisi tabii ki bu kararın sonuç kısmı yani kararın hangi yönde çıktığı. Bir diğeri de bu karara karşı karşı oy kullanan yani muhalefet şekillerini ortaya koyanların... düşüncelerine bakmak lazım. Aslında hangisi haklı, hangisine riayet edilmesi gerektiğinin üzerinde konuşulması gerekiyor. Bugüne kadar emekli maaşları ile ilgili Mümkün mertele bir haciz işlemi yapılamıyordu ya da işte bir bloke işlemi konulamıyordu Fakat tek bir farkı vardı Eee icra iflas kanunu yani 2004 sayılı tanımamız çerçevesinde Ya da sigorta kanunu çerçevesinde eğer emekli Kendi rızasını ortaya koyarsa yani muvafakat ederse O zaman maaşının 1 bölü 4 ile haciz konulma durumu söz konusu olabilirdi Ancak bu hangi aşamada ortaya çıkıyordu Haciz işlemi başladıktan sonra Verilen muvaffakatname sonucunda bu yapılabiliyordu burası çok önemli bir nokta Ancak şimdi üzerinde konuştuğumuz tonu yani yargıtayın bu İştahatı birleştirme kararına bakıldığında Bankanın Bloke koyabileceğiydi. şimdi emekli maaşları emekliler kendi isteğiyle Benim maaşıma haciz koyabilirsin derse tabiri caizse o zaman haciz konulabilir ya da işte bloke konulabilirdi Fakat Burada Eee Mahkeme şunu diyor. daha doğrusu yargıday, yargıday şunu söylüyor. Diyor ki banka eğer şahısla arasında bir sözleşme olması hasebiyle sözleşmenin serbestisi ilkesi gereğince erken kendi aralarında bu konuda bir anlaşmaları varsa blokaya koyabilir diyor. Yani karar da bu yönde çıkıyor ancak bugüne kadar böyle bir durum söz konusu değildi. Niye? Az önce dediğimiz gibi İzra, e, icra iflas kanunu e, gereğince ne deniliyordu? Eğer özel bir muvaffakat ki, alınmıyorsa... O da maaşın belli bir kısmına, maaşın tamamına bir haciz konma durumu. Ha, şimdi o zaman bir şimdi e, vatandaşın da anlayabileceği dilden şunu sormak istiyorum. Bundan sonra yine maaşların dörtte birinin bloke konulacak ya da haciz gelecek yoksa tamamını olabilecek mi? Aynı zamanda bundan sonra bankalar bu sözleşmeyi imzalamazsanız kredi vermiyoruz derlerse o zaman ne olacak emekli kredi çekemeyecek. Evet şimdi aslında önemli olan konu burası. Şimdi öncelikle banka maaşın tamamına bloke konulabilecek. Bu ma bankanın yaptığı işlem bu borçtan dolayı yani muacel olan borç zamanı gelmiş olan borçtan dolayı icra iflas kanunu çerçevesinde cebire icraya başvuru Doktan sonra normalde yapılıyordu. Ancak artık banka bu yola başvurmadan ne yapacaktı? Bloke koyacaktı. Ve <laughs> bloke konulduğu zaman diyelim ki bir taksitinize koydu. Bir taksit ödenmedi. İşte maaşın 1 bölü dördüne tekabül etti. İkinci taksit ödenmedi. Maaşın yarısına tekabül edildi. Üçüncü maaş ya da dördüncü maaş ödenmediği anlar var. ne yapıldı? Bu sefer ne olacak? Maaşın tamamına bir bloke konma durumu söz konusu olacaktı. Zaten karşı oydaki ana kısım da burası. Diyor ki Burada emredici kanunlar var. emredici hükümler var. Bu emredici hükümleri kesinlikle şahıslar kendi aralarında anlaşsa dahi sözleşme serbestlisine dahi koysanız bunu e, bertaraf edemezsiniz. Çünkü kanun bir şeyi emrediyorsa onun aksine bir sözleşme yapamazsınız diyor. Karşı kullanan üyelerin e, ileriye sürdüğü görüş bu yönde. Çünkü diyor ki maaşın tamamına siz haciz koyduğunda o zaman emekli kendi hayatını ikame edemeyecek. Az önce sizin dediğiniz gibi emekli eğer zorunlu bir şekilde bir trade çekme durumu söz konusuysa bunu peyderpey ödemek zorundadır ki evet. maaşın tamamına haciz koyarsanız kendi hayatını, günlük hayatının geçimini sağlayabilecek bir e, durum ortaya çıkmayacaktır. Ondan dolayı bankaya bu yetkinin verilmemesi gerekli. Çünkü diyor ki bankaya güven kurumlarıdır. Bankaya güven e, verilmesi, güven duyulan kurumlar olması hasebiyle bankanın hafif pusullarından dahi bankanın sorumlu olabileceğiydi. Banka şahsa kredi verdiğinde kredi verdikten vermeden önce imza attığı sözleşmelerde şunu diyemez benim emekli maaşıma haciz koyabilirsin. Bu geçerli bir şey değildir. Çünkü kanunun emredici kurallarına aykırıdır diyor bu karşı oydakiler. Fakat Yargıtay kararı ne diyor? Diyor ki ben burada size katılmıyorum ve çoğunlukta katılmadığı için ne yazıp ki bu kararda yürürlüğe girdi. Bundan sonra bankalar emekli maaşına bloke koyacak. O da diyor ki yani Yargıtay da çoğunluk kararı da şunu söylüyor. Diyor ki madem bir sözleşme var ortada. Madem emekli krediyi çekerken diyor ki benim emekli maaşıma haciz koyabilirsin, bloka koyabilirsin, iznini veriyor gösteriyor, muvaffakatini gösteriyorsa eğer o zaman borcunu ödemediği andan itibaren bu sefer ne olacaktı? Bu ee, blok bloka konulması gerektiğini savunuyor ve çoğunluk da bunu savunduğuna dolayı ne yazık ki yürürlüğe girmiş oluyor. Ancak şunu kesinlikle söylemek gerekiyor. Bakın burada cevre yani haciz işlemi başladıktan sonra emekli maaşına bir e, haciz gelme durumu ya da işte muvaffakat etme durumunun olup olmadığıdır. Çünkü emekliye bir haciz işlemi başlattığı an, başlatıldığı andan itibaren emeklinin maaşına haciz konulamıyordu. Fakat emekli eğer izin veriyorsa yani diyorsa benim maaşımın bir bölü dördüne haciz konulabilir. Oradan da maaşım peyden bey kesilerek borcum edensin diyorsa o zaman yapılabiliyordu. Fakat burada bloket kısmında çok değişik bir durum söz konusu. Maaşın tamamı ortadan kalkabilme durumu e, oluşuyor. Ondan dolayı da burada sıkıntılı bir durum bizi bekliyor olacaktı. Tabi burada şunu göreceğiz ileriki zamanlarda. Bankaların emeklilere verecek bir kredi durumu ya da emeklilerin kredi alma diye bir durumunun söz konusu olamayacaktır. Ya da eğer emeklilere kredi verilse dahi bu muvaffakat cümlelerinin küçük pontularla en azından emeklinin okuyamayacağı göremeyen ayı şekilde onunla zatılma, inzalatılma durumu söz konusu olacaktır ileriki aşamalarda. Peki ilerleyen aşamalarda bunun çalışanlara da uygulanabilme ihtimali var mı? Çalışanlara hali hazırda zaten uygulanıyor. Eğer SGK'nız yatıyorsa maaş ama <laughs> maaşın tamamına bloke. <laughs> Tabii mavi yani banka hesabınızda ne varsa eğer ödenmemiş bir borcunuz varsa bu borcunuzdan dolayı bankadan kredi çektiğinizde krediniz muacel hale geldi ödeme tarihi geldi ödemediniz Banka bununla ilgili bir blok koyabiliyordu ya da icra yoluna başvurabiliyordu. Cevre icra yoluna başvurabiliyordu. Ee, bu çalışanlarla ilgili herhangi bir değişiklik durum söz konusu değil. Sadece buradaki ana değişiklik emeklilerle ilgili. Çünkü emeklilerle ilgili özel bir düzenlememiz vardı. İcra ifaz kanununun 84. maddesi, 82. maddesinin birinci fıkrasında bunun kesinlikle e, icraya dahil olamayacağını izleyip almak Niye ki maaşına haciz koyamayacağını belirttiğinden